Herkesin konuştuğu Trump'ın Solana ağında meme coin olarak çıkarttığı Trump buradan alınır mı? FOMO'ya kapılıp Trump coin almak isteyen arkadaşlar, bu videoda her detayı inceleyelim. Sabah 5'te listelenmesine rağmen 70 milyar dolar üstünde piyasa değerine ulaştı bile arkadaşlar. Gerçekten akıl alır gibi değil. Fiyat şu an 70 doların üstünde. Trump'ın attığı tweetten sonra DEX borsalardan satın alan birisi fırsatı yakalamış, 42x'in üstünde değer katmış demektir arkadaşlar parasına. Tebrik ederiz. Fakat buradan ben alır mıyım? Almam arkadaşlar. İki tane sebebim var. Öncelikle total arzın %80'i, yani çok büyük bir kısmı bir kişinin elinde. Dolaşımda da sadece 200 milyon adet token var. İkinci sebebim ise genelde Binance listelemesi gelene kadar pazar yeri büyüdüğünden fiyat buraya kadar sürekli artıyor. Devamında Binance genelde son durak oluyor. Herkes de FOMO olmuşken bence risk alınmaz, ne olacağı belli olmaz. Ama cidden şaka gibi arkadaşlar. Amerikan başkanı Solana ağında meme coin çıkarıyor. Cidden piyasa çok garip bir hale almaya başladı. Bunun ekmeğini yiyeceğiz gibi geliyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.